Teşekkürler. Benim sevgili dostlarım,
Hatay'ımızın güzel insanları, sizlerle bir arada olmak benim için büyük bir mutluluk.
Sizlerle birlikte 6 Şubat'tan itibaren o acı günle birlikte büyük bir muhabbet, büyük bir içtenlikle bir aile gibi bir ilişki kurduk. Ne mutlu bana. İyi ki sizinle bir aradayım. Sizden hem güç alıyoruz hem de sizlerin bu acı günleri, sıkıntılı günleri düzelene kadar bu kardeşiniz sizle ilgili her konuda sorumlu hissedecek kendisini. Sevgili Hataylı, Defneli hemşerilerim, bugün güzel bir hizmet günü aslında. Bu sabah Kırıkhan'da bir lise binasını bitirdik ve oradaki öğrencilerimize eğitim dönemine yetiştirdik, açıldı. Açılışını yaptık. Şimdi burada sizlerle çok kıymetli belediyelerimize hizmet edecek araçlarımızın teslimi için bir aradayız.
Defne Belediye'miz başta olmak üzere birçok belediyemize katkı sunacak olan törenimizin bir parçasını sizlerle paylaşacağız. Ardından Samandağ'da da 25 bin metrekarelik çok özel bir sahil parkını bitirdik. Onu hizmete açacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii bugün burada çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, Kadın Kolu Genel Başkanımız, parti meclis üyelerimiz bizlerle birlikte, aynı zamanda belediye başkanlarımız, sadece Defne'nin, Hatay'ın değil, İstanbul'dan ve farklı illerden, ilçelerden bizimle birlikte olan belediye başkanlarımız bizimle. Dolayısıyla onlarla birlikte sizleri selamlıyoruz. Tabii son gelişimden bu yana biraz değişiklik oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yanı sıra bugün sizi aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak da selamlıyorum. <laughs> Şimdi inşallah Allah bizi size mahcup etmesin. Türkiye Belediyeler Birliği olarak bugün Hatay ilimize ve ilçelerine 23 araç, işte görüyorsunuz araçların iki tanesi, biri burada biri arkamızda, 23 tane önemli belediye hizmet aracı, 1000 adet çöp konteyneri hibe etmek için geldik, karar aldık. Encümenimize bu anlamda teşekkür ederiz. Türkiye Belediyeler Birliği olarak 3 aracımız daha önce teslim edildi. Bugün de 7 aracımızı teslim ediyoruz. Hatay'ımıza ve ilçelerine hayırlı uğurlu olsun. Yaklaşık bir ay içinde de 15 Aralık'a kadar da kalan 13 tane aracı teslim edeceğiz. Bunlar ne araçları? Arazöz var içinde, çöp kamyonu var, damperli kamyon var, ekskavatör var şu gördüğünüz araçlar, itfaiye aracı var, kepçe var. Yani belediyeye lazım olan araçlar var. Bakın bu destek olduğumuz belediyeler Altınöz, Arsuz, Antakya, Belen, Defne, Dörtyol, Erzin, Hassa, Kırıkhan, Payas, Reyhanlı, Samandağ, Yaylada ve Hatay Büyükşehir'e bu desteklerimizi sunuyoruz.
Sevgili, sevgili dostlarım, benim güzel hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, pırlanta çocuklarımız, şunu söyleyeyim, bakın az önce saydığım belediyelerin 7'si AK Partili, 3 tanesi CHP'li, bir tanesi MHP'li, bir tanesi Türkiye İşçi Partili. Yani bizim yönetimimizde biz adalete, hakkaniyete önem veririz, partizanlığı asla kabul etmeyiz. O yüzden rakip siyasi partilere karşı da başkalarına da aynı davranırız. Onların yaptığı gibi yapmayız, herkese adaletli davranırız. İnanın memleketimizin en çok ihtiyaç duyduğu tavır adaletli olma tavrıdır şu anda. Ne yazık ki bu adil olma aklı unutulalı çok oldu. Partizanlık ve particilik devleti ya da belediyeleri yönetirken tarafgirlik bir virüs gibi siyasete ve hayatımıza resmen bulaştı. Yani bu virüs öyle dengelerimizi mahvetti ve ortak değerlerimizi ortadan kaldırdı ki inanın hepimizi mutsuz eden, toplumun birlikteliğini içten içe kemiren bir tabiri caizse kurt gibi, inanın sevgili dostlarım, bu memlekette bu partizanlıkla mücadele var ya, tam bir beka meselesidir. Bu kardeşiniz İstanbul'un sokaklarından, caddelerinden, ilçelerinden, belediyelerinden partizanlığı söküp attı. Allah'ın izniyle Türkiye'den de söküp atacağız bu işi. Şimdi sevgili dostlar, bakın araçları görüyorsunuz. Kepçeler, eskavatörler, arazözler. Bunlar bu milletin. Bakın bu milletin parasını millete harcayan bir terbiyeye sahibiz. Biz hakkınız olanı size veriyoruz. Bakın bu yapılan ya da yapılamayan her konu aslında sizlerin seçtiği insanların size olan sorumlulukları. Dolayısıyla kimse şah değil, padişah değil.
Yarın atamızın ölüm yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle anacağız. O güzel önderimiz bu memleketten kula kulluk etmeyi sileli 101 sene oldu. 101 sene. Bu memleketin her bir ferdi hür ve özgür olacak dedi. Öyle bir devlet kuracağız ki cumhuriyet olacak ve insanlarımıza adaletli olacak bir devlet olacak ve insanlarımızın her birini özgür kılacağız dedi. 101 sene önce. 101 sene önce. Şimdi ise ülkemize öyle bir virüs bulaştı ki bir kişiye kulluk etmeyi kendine siyasi marifet görenler var, bir kişiye. Halbuki bu güzel cennet vatanın 86 milyon insanı hür ve eşit olsun diye bu cumhuriyet kuruldu. Fikri hür, vicdanı hür insanların bir arada mutlu olması için cumhuriyet kuruldu. Öyle değil mi? Demokrasi, demokrasi, özgürlüğümüz. Şimdi dedim ya, makamlar kimin? Milletin. Seçtiniz Defne Belediye Başkanımız, hayırlı olsun. Çalışacaksa size mutlu etmek için, size layık olmak için görev yapacak. Görev yapacak. Bizim yol arkadaşımız sizlere görev yapacak, sizleri mutlu etmek için çalışır. Bizler de öyle. Eksi olanı bir sonraki seçimde yollarsınız. Atanmışlar ya da seçilmişlerin bakacağı tek şey millettir. Millete, milletin malına, milletin makamına, birbirine nezakettir. Bakın bu kardeşiniz o kadar alıştı ki bu kaçamak işlere. Bugün biz buraya geldik diye şehrin valisi de izne çıktı, şehrin büyükşehir belediye başkanı da. Yuğlamayın. Şimdi bunlara ben eskiden üzülüyordum ama ben onlara iyilik yapıyorum, onlar için dua ediyorum. Diyorum ki Allah sizi ıslah etsin, Allah size akıl versin. Şimdi bu tam bir nezaketsizliktir ama önemli değil. Benim için önemli olan ne biliyor musunuz? Benim için önemli olan hakkını vermeyen vekil değil, hakkını vermeyen temsil etmeye, hakkını vermeyen yönetici değil. Benim için asıl olan millet, millet sizsiniz, siz. O bakımdan Ben onlara dua etmeye devam edeceğim. Allah akıl versin. Tabii bu ara bir moda var. Ekrem İmamoğlu'na laf atarsak birinin gözüne gireriz. Onlar kimin gözüne girmek istediğini biliyorsunuz değil mi? Bir kişi. Yeter ki onun gözüne girsinler. Hatta onun bakışı böyle ya mesela, ona görünsünler yeter ki. Hani kameraya görünmek isteyenleri hatırlıyorsunuz değil mi? Yanında durmaya çalışanları. Yahu onun değil, milletin yanında olacaksın. Milletin yanında duracaksın, milletin. Ama biz bunu bunlara öğreteceğiz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bak ne yapalım? Olamıyor hızlı ama yavaş yavaş olacak. Olacak. Milletimiz, bazı eksiklerimiz olabilir, hatalarımız olabilir. Düzelteceğiz. Milletimizin hak ettiği özgürlüğü, bu güzel cumhuriyete yakışan demokrasiyi elde etmek için size söz veriyorum. Bu kardeşiniz bu yola çıkmıştır. Sizi mahcup etmeyecek ve bunu başaracağız. Şimdi o bir çift göze girmek isteyenler, o bir çift göze girmek isteyenler, ona görünmek isteyenler, bir de bu ara moda ne? Ekrem İmamoğlu'na hakaret etmek, Ekrem İmamoğlu'na laf etmek, büyük, büyük iş, büyük iş başarıyorlar. Bazı büyükşehir belediye başkanları da çıkıyor bana hakaret ediyor vesaire. Hani bu meşhur bir tane dava var ya, ahmak davası hakkımda. Güya bana hakaret ediyor. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı, ona da Allah akıl versin. Ona da, onun cesaretini de ben biliyorum, onu söyleyeyim yani. O demeçle falan değil. İnşallah yüz yüze geliriz onunla en yakın zamanda. Halbuki o bana hakaret eden bakanın hakaret ettiği konuşmayı yaptığımda benim ilk elimi sıkan kendisiydi. İlk tebrik eden kendisiydi konuşmadan sonra. Ben bu anıları onlarla yaşıyorum. Şimdi gözüne girecek ya. Biri oradan, öbürü Konya'dan Ekrem İmamoğlu'na laf sokacaklar. Ya kardeşim, size o laf sokmalarınız itibar kazandırmaz. Birinin gözüne girmek itibar kazandırmaz. Siz eğer tarihe geçmek istiyorsanız milletinize hizmet edin, işinize bakın. Bir de diyorlar ki efendim neymiş? Ekrem İmamoğlu üzerinden yine boş işlerle uğraşıyormuşuz, şehrin işleriyle uğraşmıyoruz. Bunu alacak akılları kafaları bile yok. Halbuki onun yaptığı görevin onurunu kurtarmak için mücadele ediyorum. Neyle uğraşıyorum ben? Adaletsiz ve hukuksuz bir biçimde bu ülkede belediyelere kayyum atayan, o hukuksuz uygulamaları yapanlarla uğraşıyorum. Yani senin görevinle ilgili mücadele yapıyorum.
Milletin iradesini yok sayanlarla uğraşıyorum. Hem de vermeyeceğiz. Hem de öyle bir uğraşacağım ki. Bakın, uğraşmak derken onlar zannediyorlar ki Ekrem İmamoğlu'nu yıldırırız. Ben 11 senedir sizinle uğraşıyorum. Siz gidene kadar sizinle uğraşacağım. Gidene kadar. Yani bu şehirlerin insanları birilerini seçecek, uydurma iddianamelerle, uydurma tavırlarla, uydurma bir takım yaptığınız işlerle ama yargıda ama mülki amirler üzerinden bunları yapacaksınız. Biz de öyle köşede oturacağız, öyle mi? Bakın size bir şey söyleyeyim hemşerilerim, sevgili dostlarım. 11 partiyle irtibat kurduk. Ben pazartesi günü 10 genel başkanla görüştüm. Bir tanesi de vermedi randevu, yani istismar edilir dedi. Saygı duyuyoruz şimdilik ama ondan da istemeye devam edeceğim randevuyu. Hiç elimizden kurtulamaz. Sonuna kadar isteyeceğim. Ama 10 parti genel başkanı bu konuda haksızlık, hukuksuzluk yapıldığını, hakkında olumsuz karar verilen, o hukuksuz karar verilen kişilerle aynı fikirde olmamasına rağmen, onun fikirlerine karşı çıkmasına rağmen birkaç genel başkan ben uygulamaya bakarım dedi. O haksızlığa karşıyım dedi. Milletin iradesine kimse dokunamaz dedi. Şimdi mecliste bunun çalışması yapılacak. Genel başkanımızla konuştuk. Onun talimat verdiği grup başkan vekillerimiz buna çalışma yapacak. Ortak bir kanun maddesini meclisin gündemine getirecekler. Bu ne demek biliyor musunuz? İlk defa, uzun zamandır ilk defa iddiayla söylüyorum. Artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidar en fazla %20-22'yi temsil eder. %80'e yakını bu otokrat kafaya karşıdır kardeşim. %80'e. Toplumun da meclisinde. Bu bazen oyla falan tespit edilmez. Biz bunu yaşıyoruz şu anda. Bu uygulama kötü bir uygulamadır, adaletsiz bir uygulamadır. Dolayısıyla Esenyurt'ta bunlar yapılacak. Mardin'de, Batman'da, Şanlıurfa'da bu işler yapılacak. Adalet mücadelesi veren, kendine de adaletsizlik yapan bu insanlarla Ekrem İmamoğlu uğraşmayacak. Hadi oradan. Hadi oradan. Bu millet Bu millet işte bu adaletsiz tavrınızla uğraşalım diye bizi göreve getirdi. Hem de önce 13 bin oyla seçti. Adaletsizliğin daniskasını yaptınız, seçimi iptal ettiniz. 806 bin oy farka çıkardı bu millet. Aradan 5 sene geçti, 1 milyondan daha fazla oy farkını getirdi bu millet. Hala akıllanmadınız. Nasıl işte bu milleti o günden bugüne yaptığınız bu kötü uygulamalarla fakirleştirdiniz, yoksullaştırdınız. İşte o diyorum ya, %22-23 artık sizin toplumdaki kabulünüz. %80'e yakını size karşı. Bu millet sizi artık bu milletin hafızasından silmeye kararlı kardeşim. Sizi evinize yollamaya kararlı. Çok uzun bir zaman yok önünüzde. Bugünden söyleyeyim. Hele hele 2028'e kadar gidecek soluğunuz da kalmadı. Tavrınız da bitti. Hepiniz görecek. Ben şimdiden onlara geçmiş olsun diyorum. Güle güle diyorum onlara. Güle güle şimdiden. O yüzden ben bu belediye başkanı arkadaşlara, bu ülkenin adalet dağıtmak zorunda olan mülki idarecilerine, yargı mensuplarına diyorum ki hakka ve hukuka uygun işinizi yapın. Şiddetle öneriyorum. Şiddetle öneriyorum. Telafisi mümkün olmayan adımlardan özellikle kaçınmalarını söylüyorum. Bugünün güç odaklarını arkanıza almakla bir özgüven oluşturmayı, adaleti, hukuku ve vicdanı elinizin tersiyle itmeyi kendinize alışkanlık etmeyin diye son kez uyarıyorum sizi. Yok efendim, öyle bir dedikodu harmanı var ki adliyeden adliyeye, bilmem hangi birinden öbürüne, yok İstanbul'un şu ilçesine operasyon yapılacakmış. Yok bu ilçesine operasyon yapılacakmış. Yok şu şehre operasyon yapılacakmış. Gazetecilere, hukukçulara, eşe, dosta, palavra cümleler ve boylarını aşan ifadelerde bulunan, devleti temsil eden insanların çevresinden oluşturulan o dedikoduları duyuyoruz. Bu millet sizi uyarıyor. Bu millet size diyor ki aklınızı başınıza alın kardeşim. Aklınızı başınıza alın.
O %22-23 desteği olan partiye, onun başındaki insanlara güvenerek bu yanlış ve kötü işlere girmeye sakın kalkışmayın. Kapıda vali bekletiyor insanları, meclis üyelerini belediyedeki grup odasına almıyor. Niyeymiş? Ona güvenmiyormuş. Kendine güveniyor, milletin seçtiği meclis üyelerine güvenmiyor. Hadi oradan, hadi oradan, hadi oradan, işine bak. Kraldan fazla kralcılık oyunu bu işler. Hepsiyle bir adım geri adım atmadan konuşacağız. Oturduğu yerden milleti terörist ilan etmeler. Ama 10 yıl önce yemek yiyen terörist değil, uydurma bir telefon konuşması üzerinden birileri terörist. Ya siz bizi 10 senedir terörist ilan ediyorsunuz ya. 10 senedir bizi terörist ilan ediyorsunuz. Niye? Niye? Ona oy verdin mi her şey güzel. Ona oy vermedin mi terörist. Ya bir milleti böyle bölen bir akıl yaşadı mı bu topraklar? Bunların dışında hiç kimse bu millete böyle bir şey yaşatmadı. Onun için bu açık ve net söylüyorum, altını çizerek, bu milletin her ferdine hukuksuzca davranan herkes, sıfatı ne olursa olsun, kısa bir süre sonra yaptıkları adaletsizliklerin, hukuksuzlukların, vicdansızlıkların hesabını millete de verecek, hukukun önünde de hesabını verecek kardeş. Bu kadar net. Öyle bir verecek ki adaletsizlik yaptıkları hukuksuzlukları bir daha bu topraklarda kimse yapmaya cesaret edemeyecek. Milletin verdiği sıfatı arkasına aldığı güçle istismar edenlerle bu millet sandıkta hesabını görecek. Sonra da adaletli bir yargı süreci herkesin yargılanarak yargı önünde hesap vermesini sağlayacak. O bakımdan diyorum ki aklınızı başınıza toplayın. Milletini, vatanını seven, hukuka uygun, insan haklarına uygun bir uygulamayla görevinizi yapın. Hem kayyum atayacaksınız, hem kayyumun yardımcılarını AK Parti'den devşirme insanlara atayacaksınız. Meclis üyelerini belediyeye sokmayacaksınız. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O meclis üyelerinin sayısı AK Partili meclis üyeleri fazla olsaydı var ya, çoktan yapmışlardı o mecliste seçimi. Çoktan yapmışlardı.
Böyle bir şey olmaz. Böyle bir vicdansızlık olmaz. O bakımdan biz ona rağmen, bu yaptıkları kötülüklere rağmen hizmet etmeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Onların yaptığı kötülüklere rağmen AK Partiliymiş, MHP'liymiş, CHP'liymiş bakmıyoruz. Onlara aynı eşit, kimin hakkıysa, kimin ilçesi daha fazla zarar görmüşse yardımlarımızı adaletli yapıyoruz. Ben bunların trajikomik bir adaletsizliğini daha anlatayım mı size? Komik bu, çok komik. 2024, yani bu senenin 31 Mart'ında yerel seçim yaşadık ya. İstanbul'da yerel seçimden 20 gün önce, 20 gün önce tam 1 milyar 100 milyon lirayı Cumhurbaşkanlığının ödeneğinden İstanbul'daki AK Partili belediyelere para dağıttılar, biliyor musun? 1 milyar 100 milyon. Niye biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu'nu yensinler diye. Kimin parasını? Sizin paranızı Cumhurbaşkanlığı hesabından onların hesabına yolladılar. Adaletsizliğin ama bunu yaptıkları için bunu söylemedim. Ne yaptılar biliyor musunuz? O parayı yollarken bir belediyeye yollamadılar. Kime biliyor musunuz? MHP'li belediyeye yollamadılar. Yani adaletsizlik o kadar ruhlarına işledi ki o dönemde ittifak oldukları MHP'ye bile vermediler. Elleri titredi, veremediler. Bunlar garip insanlar. Allah bunları ıslah etsin. Onun için dediğim gibi hani bunların bir adaletsizliğini en iyi kim biliyor biliyor musunuz? Hataylılar biliyor. Depremin en acı gününde, en acı zamanında sizlere oy vermezseniz hizmette olmaz dedi mi? Onun için yani bu var ya, bu bir topluma, bir millete asla denmeyecek bir sözdür. Asla denmeyecek bir sözdür biliyor musunuz? Yahu oy için millete bu denir mi ya? Benim milletim mutlu olsun, huzurlu olsun. Şu anda gökten zenginlik insin size, bütün şu memleket abat olsun, ıslah olsun. Ekrem İmamoğlu bütün seçimleri kaybetsin kardeşim. Aynen böyle. Aynen böyle. Böyle bir akıl olur mu ya? O seçim kazanacak diye
Kardeşiniz, hemşeriniz Hatay'ı
şuraya koymuş, zihninden hiç çıkarmayacak, sizin ve bütün deprem bölgesindeki insanlarımızın bu yokluğu, bu huzursuzluğu, bu mutsuzluğu bittiği gün benim de başım öne eğik olmayacak, başım dik olacak. Allah benim başımı size dik göstersin. İnşallah bugüne kadar Allah bana verdiğimiz sözleri yerine getirmeyi nasip etti. Şimdi bundan sonra da sözüm şu olsun: aklını ve kalbini kötülüklere rehin bırakanlar için göreceksiniz, bundan sonra tek bir gün huzurlu günleri olmayacak. Ve inanın bugüne kadar sevgi kazandı, adalet kazanacak diye hep dua ettim. Bundan sonra da haktan, hukuktan, adaletten ayrılmadan güzel vatanımıza kesinlikle, kesinlikle bundan sonra da sevgiyle, saygıyla, hukukla, adaletle yaşamak için hep beraber mücadele edeceğiz. Ben şu güzel çocuklarımıza, pırlanta gibi gençlerimize layık olmak için çok çalışacağım.
Bütün bu getirdiğimiz ekipman belediyelerimize ve milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Başkanım ayrılıyoruz. Bu kadar.
Burada fotoğraf mı var?
Fotoğraf.